Evet, merhaba arkadaşlar. Bu hafta beşinci sınıf Türkçe dersi için genel tekrar testimizi çözmüş olacağız. Evet, birinci sorumuzla başlayalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde deyim yoktur diyor. Adana'ya bakalım. Komşular birbiriyle, birbirleriyle ağız birliği etmişler. Evet, buradaki deyimimiz arkadaşlar ağız birliği etmek. O halde Adana'da bir deyim var. Bursa'ya bakalım. Bunu sen anlat çünkü senin ağzın iyi laf yapıyor. Ağzı iyi laf yapmak, bu da bir diğer deyimimizdir. O halde Bursa'da da deyim var. Ceyhan'a bakalım. Çocuğun ağzı yaralanmış. Burada ağız sözcüğü gerçek anlamında kullanılmıştır arkadaşlar. O yüzden deyim anlamında kullanılmamıştır. Denizli'ye bakalım. Çok uğraştılar ama ağzımdan laf alamadılar. Ağzımdan laf almadılar da bir diğer deyimimizdir. O halde cevabımız Ceyhan olacaktır diyoruz. Evet, ikinci sorumuzla devam edelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde tahmin anlamı vardır diyor. Yani kesinlik anlamı olmayacak. Adana'ya bakalım. Seni sevdiğim için buralara geldim. Burada herhangi bir tahmin anlamı yok. Bursa'ya bakalım. Keşke sen de okul birincisi olsaydın. Burada da herhangi bir tahmin anlamı yok. Ceyhan'a bakalım. Ablan da senin gibi çalışkandı. Burada da tahmin anlamı yok. Sanırım babam buraya gelecek. Burada sanırım sözcüğünden anlıyorum ki bu cümle bir tahmin cümlesidir ve cümlede bakın tahmin anlamı vardır. O halde cevabımız ne olacak? Denizli olacak diyoruz. Evet, üçüncü sorumuzla devam edelim. Diyor ki boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangisinin getirilmesi uygundur? Gurbete her nokta nokta nokta, ayrılığın nokta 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 yaşarız. Evet, uygun sözcükleri sırasıyla getirelim ve hangisi uygunsa onu işaretlemiş olalım. Gurbete her gelişimizde ayrılığın ayrılık yaşarız. Bu uygun olmuyor arkadaşlar. O halde Adana'yı eliyorum. Gurbete her ayrılışımızda ayrılığın sevincini yaşarız. Burada da e, uygun olmuyor. O halde Bursa'yı da eliyoruz. Gurbete her gidişimizde ayrılığın üzüntüsünü yaşarız. Evet, gurbete ne yapılır? Gidilir ve ayrılırken de insanlar ne yaşar? Üzüntü yaşar arkadaşlar. O halde sözcüklerimiz uygun olabilir. Ama Denizli'ye de bir bakalım. Gurbete her giderken ayrılığın coşkusu. Bu da olmuyor. O halde cevabımız Ceyhan olacaktır diyoruz.
Evet, dördüncü sorumuzla devam edelim. Diyor ki aşağıdaki cümlelerin hangisinde eş sesli kelime yoktur? Eş sesli ne demekti? Yazılışları ve okunuşları aynı fakat anlamları farklı olan sözcükleri biz eş sesli sözcük ya da eş sesli kelime diyorduk. Hangisi yoktur diyor burada. Adana'ya bakalım. Kasap koyunun derisini yüzdü. Yüzdü arkadaşlar, bir derisini yüzmek var. Sayı olarak yüz var. Ondan sonra havuzda yüzmek var gibi e, sözcükler çoğaltılabiliyor. O halde yüz sözcüğü eş sesli bir sözcüktür diyoruz. Bursa'ya bakalım. İnşaat için çukur kazdılar. Evet, kaz, bir kazmak anlamında kaz var. Bir de kaz ne var? Hayvan olarak kaz var. O halde kaz sözcüğü de bakın eş sesli bir sözcüktür diyebiliriz. Evet, de Ceyhan'a bakalım. Arkadaşlar pikniğe gitti. Arkadaşlar piknik ve gitmek. Ee, burada herhangi bir eş sesli kelime yok. Denizli'ye de bakalım. Diyor ki elinde al bir bayrak vardı. Evet, şimdi el sözcüğüne bakacak olur isek el bir bizim e, vücudumuzda yer alan organımız olan el var. Bir de el yabancı anlamında kullanılan bir el anlamı var. O halde el sözcüğü nedir? Eş sesli bir sözcüktür diyoruz. Evet, o halde cevabımız Ceyhan olacak diyoruz. Evet, beşinci sorumuzla devam edelim. Aşağıdaki kelimelerden hangisinin yazılışı yanlıştır? Evet, bu e, verilen sözcükler arkadaşlar çok fazla karıştırılan, yazımı çok fazla karıştırılan sözcükler. Şimdi Adana'ya bakalım. Diyor ki yalnız. Şimdi yalnız. E, yalnız kelimesinin kökenine inecek olursak nedir bu? Yalından gelir değil mi? Yalın nedir? Sade anlamındadır. Yalından dolayı yalnız olmuştur. O halde yalnız kelimesi yalnız şeklinde yazılır. Diğerlerine de bir bakalım. Bursa'da diyor ki kayboldu. Evet, normalde bu kayıp oldudur. Fakat arada bir ünlü düşmesi vardır. I ünlüsü düştüğünden dolayı burada ne olacaktır? Birleşik bir yazım olacaktır. Kayboldu bu şekilde yazılıyor. Herkes, bunu genel olarak arkadaşlar herkes şeklinde yazıyor öğrencilerimiz. O yüzden bu yanlışa düşmememiz lazım. Herkes değil, buradaki yazımda olduğu gibi herkestir. O yüzden Z değil S koyuyoruz. Yanlış, bunu da tam tersi yanlış yazıyorlar. L önde, N onun arkasında şeklinde bir yazım oluyor. O yazım yanlış. Doğrusu bu şekildedir arkadaşlar. Yanlıştır. O halde yazımı yanlış olan sözcük yalnızdan dolayı Adana olacak diyoruz. Çünkü doğrusu yalnızdır diyoruz.
Evet, altıncı sorumuzla devam edelim. Diyor ki cümlesinin hangi kelimesinde ünsüz yumuşaması vardır? Ve mavi boşluğa rahatça uzanırdı başları. Adana diyor ki mavi. Mavide herhangi bir ses olayı yok arkadaşlar. O yüzden bunu eliyoruz. Bursa'ya bakalım. Boşluğa. Evet, e, kelime boşluk ünlü ile başlayan bir A harfini almış. Boşluktan boşluğa olmuş. K harfi yumuşayarak yumuşak G'ye dönüşmüş. O halde boşluğa sözcüğünde bir ünsüz yumuşaması var. Fakat diğer şıklara bakmakta fayda var. Rahatça, burada ne görüyorum ben? Fıstıkçı Şahap'tan dolayı ünsüz benzeşmesini ya da ünsüz sertleşmesini görüyorum. Rahatça. Bakın T ve Ç harflerinin yan yana gelmesi bize neyi gösteriyor? Benzeşme ya da sertleşme olduğunu gösteriyor. Denizli'ye bakıyoruz, uzanırdı. Burada arkadaşlar bir ses olayına rastlamıyoruz. O halde cevabımız ne olacak? Ünsüz yumuşamasından dolayı cevabımız Bursa olacak. Evet, yedinci sorumuz. Aşağıdaki sözcüklerden hangisi hem yapım hem çekim eki almıştır? Yapım eki anlamını değiştiren ektir. Çekim eki anlamını değiştirmeyen ektir arkadaşlar. Adana'ya bakalım. Diyor ki sevgisiz. Kelimemizin kökü sevmek, sevmekten sevgi, sevgiden sevgisiz. Gördüğünüz üzere kelimemiz iki tane yapım eki almış fakat çekim eki almamış. Bursa'ya bakalım. Köylüler. Kelimemizin kökenine iniyoruz. Köyden köylü, lı, nedir? Bir yapım ekidir. Daha sonra ler. Ler neydi? Çoğul eki. Çoğul ekimiz de bizim çekim ekimiz oluyordu. O halde köylüler sözcüğü lü'den dolayı lü yapım eki, ler çekim eki. Yapım ekini de çekim ekini de almıştır. Fakat diğer şıklara da bakalım. Okuyorsunuz. Evet, burada herhangi bir çekim, herhangi bir yapım ekini göremiyoruz. Denizli'ye bakalım. Evimizde. Burada da yapım ekini göremiyoruz. Çekim eklerini görüyoruz. O halde cevabımız Bursa olacak diyoruz. Evet, sekizinci sorumuzla devam edelim. Soru köküyle başlıyorum. Yukarıdaki paragrafta aşağıdaki hikaye unsurlarından hangisi yoktur diyor. Bakalım parçamıza. Ercan'la birlikte kütüphanede ödev konumuzu araştırdık. Bu çalışma gerçekten çok faydalı oldu. Konumuzla ilgili birbirinden güzel bilgiler edindik ve Ödevimizi hazırlamış olduk. Şimdi Adana diyor ki olay, Bursa şahıs, Ceyhan yer, Denizli'de zaman e, unsurlarından hangisinin yoktur'u bulacağız. Şimdi burada bir olay var mı? Evet var. Ercan'la birlikte ödev konusunu araştırmak için kütüphaneye gidiyorlar. Orada çeşit çeşit bilgiler öğreniyorlar ve ödevlerini hazırlamış oluyorlar. O halde burada bir olay var. Şahıs direkt olarak Ercan karşıma çıkıyor. Yer var mı? Ne diyor? Kütüphanede. Nerede? Kütüphanede. Bir zaman var mı? Üç gün önce ya da e, salı sabahı şeklinde e, belli bir zaman var mı? Hayır, zaman belirtmemiş. O halde cevabımız Denizli olacak diyoruz. Evet, dokuzuncu sorumuzla devam edelim. Cümlesinde aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı yoktur diyor. Çember biçiminde sıralanan dağlar gün doğarken basamak basamak yükseliyordu. Adana ne? Bursa nasıl? Ceyhan nerede? Denizli ise ne zaman? Şimdi ne yapacağız? Soruları tek tek soracağız. Ee, cevabını alamadığımızı işaretlemiş olacağız. Ne yükseliyordu diyelim. Ne yükseliyordu? Bakın, çember biçiminde sıralanan dağlar yükseliyordu. <coughs> Yükseliyordu. O halde Adana cevabı var. N'nin cevabı var. Nasıl yükseliyordu? Basamak basamak yükseliyordu. Bu da durumunu gösteriyor bize. Nasıl yükseliyordu? Basamak basamak. O halde nasılı da eliyoruz. Nerede yükseliyordu? Nerede? Şurada, burada şeklinde bir yer var mı? Hayır, yok. Ne zaman yükseliyordu? Bir zaman soruyor bize. Gün doğarken yükseliyordu diyoruz çünkü zamanı belli. Fakat nerede? Bir e, mekan, bir yer olmadığından dolayı cevabımız Ceyhan olacak diyoruz. Evet, onuncu sorumuzla devam edelim. Bu paragrafın yazarı için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Söylenilebilir. on üç yaşında hala kendimi veya kendi yeteneklerimi keşfedememiş küçük bir ressamdım. Resim yapmak benim için her şey demekti. Bunun sayesinde kendimi tam anlamıyla ifade etmeyi öğrendim. Düşüncelerimi ve hissettiklerimi bu sayede açık, seçik ifade eder olmuştum. Adana diyor ki ünlü bir ressam olduğu. Bursa ressamlığa on üç yaşında başladı. Ceyhan duygu ve düşüncelerini resim yaparak anlattı. Denizli geçimini resim yaparak sağladı.
Şimdi ünlü bir ressam olduğuna dair e, bir paragrafta herhangi bir yazı var mı? Ünlü bir ressamdım vesaire şeklinde yok. O halde Adana'yı eliyoruz. Ressamlığa on üç yaşında başladı. Ee, burada kafamız karışmasın arkadaşlar. on üç yaşında hala kendimi veya kendi yeteneklerimi keşfedememiş küçük bir ressamdım. Yani on üç yaşından önce başlamış şeklinde bir bilgi elimde var mı? Ya da on üç yaşında başladığına dair bir bilgi var mı? Yok. Ama on üç yaşında bir ressamdım diyor. on üç yaşında başladığını bize söylemiyor. on iki yaşında da başlamış olabilir. on bir yaşında da başlamış olabilir. Hani buna dair kesin bir bilgi yok elimizde. on üç kafamızı karıştırmasın. Bursa'yı eliyoruz. Duygu ve düşüncelerini resim yaparak anlattı. Bakın, bunun sayesinde kendimi tam anlamıyla ifade etmeyi öğrendim. Düşüncelerimi ve hissettiklerimi bu sayede açık seçik ifade eder olmuştum. Yani duygu ve düşüncelerini ne yaparak? Resim yaparak anlattığına dair bize bir bilgi söylüyor mu? Evet, söylüyor. Geçimini resim yaparak sağladı. Burada herhangi bir şekilde geçimini resim yaparak sağlıyor şeklinde elimde bir e, yazı var mı? Bir bilgi var mı? Hayır, yok. O halde cevabımız Ceyhan olacak diyoruz. Evet, on birinci sorumuzla devam edelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde karşıt anlamlı sözcükler bir arada kullanılmıştır? Karşıt anlamın diğer bir ismi zıt anlamda arkadaşlar diyoruz. Adana'ya bakalım. Onu sakin, dürüst ve çalışkan bir dost olarak hatırlıyorum. Evet, e, burada karşıt ya da zıt anlamlı sözcükler verilmemiş. Bursa'ya bakalım. İri siyah gözlerini beyaz ceketimin üzerinde gezdiriyordu. Ee, siyah ve beyaz sözcüklerine dikkat kesilelim. Siyah göz, beyaz ceket. Siyah ve beyaz birbirinin neyi? Karşıtı ya da zıt anlamlısı. O halde bu olabilir. Fakat diğer şıklara bakmamızda fayda var. Yan binanın üst katında arkadaşlarıyla çay içiyor. Burada da karşıt anlamlı sözcüklerin kullanılmadığını görüyorum. Evet, Denizli'ye bakalım. Uzun boylu zayıf bir delikanlı bizi karşıladı. Evet, uzunun ter, e, zıt anlamlısı kısa. Belki uzun boylu, e, kısa şeklinde devam eden bir cümle olsaydı evet zıt anlamlısı derdik. Fakat e, uzunun zıt anlamlısı zayıf değil arkadaşlar. O halde ne olacak? Siyah ve beyazdan dolayı cevabımız Bursa olacak diyoruz.
Evet, on ikinci sorumuzla devam edelim. Aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisi mecaz anlamıyla kullanılmıştır? Yani gerçek anlamının dışında kullanılmıştır diyor. Adana, bu sorunu çözmenin mutlaka bir yolu vardır. Buradaki yol gittiğimiz güzergah olan yol değil, buradaki yol çözüm anlamında arkadaşlar. O halde yol gerçek anlamının dışında kullanılmış. Mecaz anlamı olabilir. Fakat diğer şıklara da bakmamızda fayda var. Evin arka duvarını tablo gibi boyamışlar. Burada arka mecaz anlamında kullanılmamış. Önündeki kağıda rastgele resimler çiziyordu. Kağıt burada da kendi anlamında kullanılmış. Yüzünü bahçeye bakan pencereye çevirdi. Burada da yine kendi anlamında kullanıldığından dolayı cevabımız Adana olacak diyoruz. Çünkü yol sözcüğü burada bir çözüm anlamına gelecek şekilde kullanılmıştır diyoruz. Evet, on üçüncü sorumuza bakalım. Yukarıdaki paragrafın ana fikri aşağıdakilerden hangisidir? Ana fikir neydi? Metnin bize vermek istediği mesaj, bizim metinden çıkardığımız ders. Verilen mesaj ya da çıkarılan ders ana fikirdi. Bu bilgi ışığında paragrafımızı okuyalım. Nasıl ki insanların özgür yaşama hakkı varsa, aynı şekilde diğer canlılar da bu hakka sahiptir. Bu yüzden diğer canlılara kötü davranmamalıyız ve kötü davranan kişileri uyarmalıyız. Evet, buradan çıkardığımız ders ya da bu metnin bize vermiş olduğu mesaj neymiş bakalım. Adana diyor ki insanlar arasında adaletli olmalıdır. Evet, ana fikir olabilir mi? Olamaz. Bursa'ya bakalım. Hayvanları evcilleştirmeliyiz. Evet, burada da böyle bir ana fikir çıkamaz. Ceyhan'a bakalım. Doğanın kendine has kanunları vardır. Denizli, her canlının özgür yaşama hakkı vardır. Evet arkadaşlar, Denizli'de her canlının özgür yaşama hakkı vardır diyor. Burada da tam olarak bize vermek istediği mesaj her canlının özgür yaşama hakkı olduğudur. Evet, on dördüncü sorumuzla devam edelim. Aşağıdakilerin hangisinde büyük harflerin kullanımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır? Adana'ya bakalım. Kardeşim Almanca öğrenmek için kursa başladı. Şimdi cümleler nasıldı? Büyük harfle başlar. Burada böyle bir sıkıntı yok. Evet, bu doğru. Fakat Almanca, Almanca, Türkçe, Fransızca, İngilizce şeklinde nedir? Dil, e, milletlere ait diller nasıl yazılır? Büyük harfle yazılır. O halde bu Almanca'nın A'sını nasıl yazmam gerekirdi? Büyük harfle yazmam gerekirdi. Diğer şıklara bakalım. Bugün Türk Dil Kurumu'na gidecekti. Evet, kurum ve kuruluş isimleri arkadaşlar bu şekilde büyük harfle yazılıyor. Türk Dil Kurumu, Türk Tarih Kurumu şeklinde kurum ve kuruluş isimleri büyük harfle yazılır diyoruz.
Araştırmacılar Mars'a insan göndermeyi planlıyor. Evet, gezegen anlamında kullanılmıştır. Büyük harfle yazılır ve gelen ek kesme işaretiyle ayrılır. Doğrudur. Denizli'ye bakalım. Kurtuluş Savaşı'nın geçtiği yerler hakkında bilgi veriyordu. Evet, Kurtuluş Savaşı bir özel isim olacak. O yüzden isimlerin ilk e, kelimelerin ilk harfleri ne olacak? Burada olduğu gibi büyük harfle ve getirilen ek bakın kesme işaretiyle ayrılacak. Burası da doğrudur. Fakat Almanca gibi, Türkçe gibi, Fransızca gibi, İngilizce gibi diller ne olacak? Her zaman ve her zaman büyük harfle yazılacak diyoruz. O halde cevabımız Almancadan dolayı, Almanca kelimesinden dolayı Adana olacaktır diyoruz. Evet, on beşinci sorumuzla devam edelim. Bu dizelerde şair aşağıdakilerin hangisine seslenmektedir? Dalgalandığın yerde ne korku ne keder. Gölgende bana da, bana da yer ver. Sabah olmasın, günler doğmasın ne çıkar? Yurda ay yıldızının ışığı yeter. Direkt olarak karşıma aslında çıkan e, kavram belli değil mi? Dalgalandığın yerde ney dalgalanır arkadaşlar? Bayrak dalgalanır değil mi? Ay yıldız diyor. Evet, bayrağımızın üstünde ne vardır? Ay ve yıldız vardır. Direkt olarak zaten bayrağa seslenmektedir diyebiliriz. Zaten arkadaşlar Arif Nihat Asya adlı sanatçımız da bir bayrak şairidir. Evet, buradan ne diyoruz? Bayrağa seslenmektedir diyoruz. Evet, on altıncı sorumuzla devam edelim. Aşağıdaki sözcüklerden hangisi ünlüyle başlayan bir ek alırsa sözcüğün sonundaki ünsüz yumuşar? Evet, tek tek ünlü harf getirerek yumuşayan sözcüğü bulalım. A sanat, sanatı, sanata. Burada herhangi bir yumuşama olmadı. B'ye bakalım, sınıf, sınıfı, sınıfa. Burada da herhangi bir yumuşama olmadı. Ceyhan'a bakalım. Nefesi, nefese. Burada da herhangi bir yumuşama olmadı. Denizli'ye bakalım. Bardak, bardağı, bardağı ne oldu? Ünlüyle başlayan bir harf getirdiğim an K harf yumuşayarak yumuşak G'ye dönüştü. O halde bardak sözcüğü yumuşama, yumuşamaya uğrar diyoruz. Evet, son sorumuz on yedinci soru. Yukarıdaki parantezlerle belirtilen yerlere aşağıdakilerden, aşağıdakilerden hangisinde verilen noktalama işaretleri getirilmelidir diyor.
Hayatta güç olan üç şey vardır. Bir sırrı saklamak, bir yarayı unutmak, boş zamanı kullanmak. Evet, öncelikle burada bir açıklama yapıldığını görüyorum. Hayatta üç şey vardır diyor güç olan. Şimdi açıklamalardan önce ne geliyordu? İki nokta üst üste. Açıklama bildiren cümlelerden önce, açıklamalardan önce her zaman iki nokta üst üste. Bakalım burada da bir açıklama var değil mi? Üç tane şeyi bize açıklayacak. O halde iki nokta üst üste gelecek. Ne yaptık? Ceyhan'la Denizli'yi elemiş olduk. Bir sırrı saklamak, bir yarayı unutmak, boş zamanı kullanmak. Evet, burada da birbiri ardınca sıralanan sözcükleri görüyorum. Bu şekildeki sözcüklerin arasına da biz ne koyacağız? Virgül koyacağız. Boş zamanı kullanmak, cümle tamamlanmış ve bitirildiği için de buraya biz nokta koymuş olacağız. O halde ne olacak? İki nokta üst üste, virgül, virgül, nokta. Cevabımız Adana olacak diyoruz. Evet, e, bu slaytta da arkadaşlar soruların cevap anahtarlarını yayınladım. Kaçırdığınız yerleri de buradan bakabilirsiniz. Evet, anlatacaklarım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.